Zor yani.
الناس اللي كانت عايزه فيوري نديله minus.
Ya evet, var bir
ما علينا، المهم يا جدعان ان فيوري مات باراشوت، فالفيديو كامل على اليوتيوب لو حابين تروحوا تشوفوه تشوفوه هناك.
آه،
حرفيا عيط عياط يا جدعان، روح شوفوه هناك.
GeForce Experience. Lan Experience mı? Harry Potter? E ben bunu nasıl yok edeceğim? Kaldı ekranda.
Ne?
Vay, bakabiliyorum.
Aa, böcek, böcek bot öldürüyor galiba.
Ee, Lan ne oluyor? O hile. Daha neyi kasıyorum ki ben? Hani çünkü puan kasma değildi yani bu. Artık e, birilerini öldürtme işine girdikleri için bu artık rank sayılmıyordu benim için. Herkes bildirirse arkadaşlar bu iş daha hızlı gerçekleşir. Şu an eksi elli üç yedim. Bunu geri verebilme olasılıkları var.
أمي تلاتة وخمسين نقطة.
I D'si gözüküyor zaten şu an.
Ya yine yeriz, yine arkadaşlar yine aynısını yaparız. Yeriz, yine aynısını yaparız. Sorun olmaz. Yani puanımız geri gelecek.